İçmek beni geri getirmez ki.
Yıllarca seni özledim. Tam birbirimizi bulmuşken neden bunu yaptın?
Ben hep seni sevdim Fırat. Başka türlüsünü bilmem ki. Gözümü seninle açtım ben.
Sen bana ihanet ediyorsun.
Sen körsen kalbine laf anlatmak boşuna. Sen önce gözünü aç.
<laughs> Sen bana ihanet ettin. Belki de kör kalmak daha iyi.
Ümmü abla, demledin mi çayı? Uyanmadınız mı hala? Hayırdır inşallah.
Küçük hanım yokluğunuzun daha yeni farkına vardı. Kim bilir neredeydi bütün gece.
Alo?
Oho Narin Hanım. Yeni mi geldiniz eve? Aferin, böyle devam et Şadiye'nin yolundan. Aferin.
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle be? Doğru düzgün konuş. Ümmü ablayla çocuklar nerede?
Ailem canım. Olması gereken yerde. Yanımda. Öyle bırakacağımı mı zannettin? Ha?
Bana bak. Ümmü ablayı ver telefona. Onunla konuşmak istiyorum. Eğer kadına bir şey yaptıysan seni süründürürüm biliyorsun değil mi? Artık eskisi gibi değil hiçbir şey. Yanına kalmaz.
Al canım. Gülüm. Narin istiyor seni.
Alo. Narin kızım iyiyiz biz. Merak etme. Çocuklar okulda. Yok kızım şükür geçti.
Tehdit falan mı ediyor seni bu herif? Bana bak, eğer öyleyse söyle, ben anlarım, evet demen yeter. Bir dilekçe yeter. Yanına yanaşamaz biliyorsun değil mi?
Sağ ol Narin. Teşekkürler kızım.
Ümmü abla bak ben inanmıyorum sana. Tamam mı? Yalnızken ara beni.
Tamam sağ ol kızım.
Hadi bay bay. Allah kahretsin ya. Anneme yaptıklarını şimdi Ümmü ablaya yapıyor. Allah'ın cezası.
Ne diyor?
Ses etmeden geldimse bunca yıl senin çocuklarının çektiklerini çocuklarım çekmesin diye geldim. Ama şunu iyi bil Recep Efendi. İlk fırsatta kurtulacağım senden.
Bir dene bak ne oluyor. Sen daha bak benim tersimi görmedin, anladın mı?
Görmedim öyle mi? Ben senelerce yan evden sizin çığlıklarınızı dinledim be. Ama bende kafa yok ki. Kalktım peşinden geldim buralara. Ama bak Recep, sana yeminle söylüyorum. Aha bak buraya yazıyorum. Bir daha o elin bana kalkarsa yemin ediyorum seni öldürürüm.
Haddini bileceğim, haddini. Haddini bilirsen ne başın ağrır ne dişin. Anladın mı?
Kimsesiz kaldım. Ah Deniz, sana ne kadar ihtiyacım var. Bu pislik Fırat yüzünden arkadaşımdan da oldum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.